Oynadım, eğlendim, öğrendim.
Yeni Web iki araçları öğrendim.
Nasıl bir takımın parçası olacağımı gördüm.
Avatarımı Bitmoji ile hazırladım, ChatterPix ile konuşturdum.
Yapboz çalışmam için Jigsaw piramit kullandım. Anket çalışmalarına katılarak görüşlerimi belirttim.
Logomu Canva uygulamalarını tasarladım.
Isaac Newton, Edison ve Ali Kuşçu gibi birçok bilim insanını takvimde yer hazırladım.
Materyallerle hazırladığımız Jenga, Tabu, Çarkıfelek ve Survivor oyununu oynadım.
eTwinning hakkında bilgi sahibi oldum.
Görüşlerimi benimle beraber tablette ifade ettim.
Logolarımızı belirlemek için anket çalışmalarına katıldım.
Kendi tasarım haftası ile ilgili şiir yazdım, resim yaptım.
Nasıl bir eTwinning projesine katkıda bulunabileceğimi anladım. E-book ile projemizin final ürününe katkıda bulundum.
Lastik, tahta, boya, kağıt gibi birçok malzemeyle günlük yaşam oyunları hazır.
İletişim kurmak için formu kullandım.
Merakımı uyandıran ilgi çekici etkinliklere katıldım. Katıldım.
Öğretmenlerimizle ve arkadaşlarımızla webinarlara katıldım.
Grup çalışmalarına katılarak sosyalleştim. İnsanlarla tanıştım.
Eğlenceli bir uygulama olan WordArt ile kelime bulutu hazırladım.
Ne kadar beklentim varsa bu proje hepsini karşıladı.
Eksiklerimi eğlenerek tamamladım.
Deney çalışmaları kadar etkiler bir çalışmayı benim için.
İnsan ilişkilerim ve iletişim becerilerim gelişti.
Mutluyum çünkü eTwinning'le tanıştım.